Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Popüler ABD merkezli kripto para borsası Coinbase Pro bu hafta yeni yeni bir altcoin listelemeye başladı. Coinbase duyurusuna göre merkezi borsa Voyager'ın Ethereum tabanlı kripto parası olan Voyager Token Coinbase Pro'ya eklendi. VGX henüz ana Coinbase borsasında veya mobil uygulamasında mevcut değil. Voyager'a göre VGX platformunda fayda sağlayan bir token'dır. Katılımcılar token'ı stake ederek veya anında işlemleri etkinleştirmek, ücret indirimleri almak ve ödüller kazanmak için kullanarak faiz kazanabiliyor. Listelenme duyurusu ardından Voyager uçuşa geçti. VGX Salı günü 2 dolar 76 sentten işlem görürken çarşamba günü 4 dolar 21 sente kadar yaklaşık %52'lik bir fiyat artışı yaşadı. Kripto para o zamandan beri düzeltme yaşadı ve bu yazı hazırlanırken 3 dolar 61 sentten işlem görüyordu. Duyuru Coinbase'in bu hafta Alchemix, Ethereum Name Service, Gala Games, Power Ledger ve Japon yenine sabitlenmiş bir stabil coin olan GN dahil olmak üzere 5 diğer altcoin'i listelemesinin ardından geldi. Voyager gibi birçok kripto para ticaret platformu kendi blok zincirlerini ve kripto para birimlerini başlatmış olsa da Coinbase yakın zamanda merkeziyetçilik tercihi nedeniyle bunu yapmamaya karar verdiklerini söyledi. Coinbase CEO'su Brian Armstrong konu hakkında şunları söylemişti. Kendi zincirimizi başlatmadığımıza memnunum çünkü bir Coinbase zinciri olması fikrini sevmiyorum. Zincirlerin bundan çok daha merkeziyetsiz olması fikrini seviyorum. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.